Çok fazla sözlü video attım, fark ettim. Bir de bazı arkadaşlarımız olayı anlamamış. O yüzden onu anlatmak istedim açıkçası. Şimdi şöyle, YouTube'a ilk video çeken ben değilim. İlk defa işte 800 küsur abonesi olan ben değilim. İlk defa işbirliği teklifi alan da ben değilim. Hani tabii ki de bu çok güzel bir şey. En azından hani bir şeyleri başarma hissi geliyor. İşbirliği teklifi almak ve kullandığın kaynaklardan hani bilmiyorum, beni mutlu etti açıkçası. Ve zaten ben hani ders çalışıp da gidip de bir saç bakım <laughs> markasından işbirliği teklifi almıyorum arkadaşlar. Kant Akademi'den aldım. İşler ve Kunduz'la bir görüşmem oldu. Şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi bu, yani ben video çekmeye işte abone sayım artsın da YouTuber olayım da işte ne bileyim bir sürü sponsorluk alayım ya da işte kutu açılımı yapayım falan diye başlamadım. Dediğim gibi ben 5. mezunum. Benim etrafımda bana destek olan o kadar az insan vardı ki buna ailem de dahil. Ben ailemle her gün kavga ediyorum. Mezuna kaldığım için yani yemek yesem, su içsem adamlar ders çalışmadın diyorlar bana. O yüzden her gün kavga ediyoruz. Arkadaşlarımla dışarı çıkmam o kadar zor ki yani arkadaşlarım izliyor zaten videolarımı, biliyorlar. Yani ben biraz da kendimi motive etmek için, biraz nefes almak için, bir de bir şeyi başarma hissi. Burada sizinle konuşuyoruz. 5. mezun bir sürü kişi tanıdım. İşte vesaire. Hani daha iyi hissediyorum. Hani tek ben değilim. İlk başta 5. mezun, yemin ederim ilk tek ben varım zannediyordum. Burada o kadar çok kişi konuştuk ki yani o kadar iyi hissettim ki tabii ki de keşke bu kadar mezuna kalmasaydık ama insan en azından yalnız hissetmiyor. Şimdi bu şeyin sonucu olarak da mail gelmiş ve işbirliği teklif ediyorlar. Ben size diyorum ki hani gidin kesinlikle alın ve benim kodumu kullanın demiyorum. Eğer koçluk alacaksanız ben sadece Kant Akademi'yi kullandım. Bir de Gri Koç'u kullanmıştım. Gri Koç'u çok kısa kullandım. Kant Akademi'yi yarım dönem kullandım. Geçen yıl zaten 30 bin sıralama yaptım. İlla ki faydası oldu. Onun dışında kardeşimi şu an dediğim gibi kullanıyoruz. Hani 2 ay falan oldu başlayalı. Eğer kullanmadığım, bilmediğim, içeriğini bilmediğim bir şey olsa zaten önermem. Yani dediğim gibi yapabileceğim bir şey yok. Hani burada zaten önerdiğim, kullandığım, bildiğim bir şeyden bahsediyorum. İşler Kitabevi zaten bir sürü yayını var. Hani en geniş yayın evi İşler'de. Şimdi gidip bir kitapçıya kitap aldığınız zaman İşler'deki indirimli fiyatına indirim yaptım deyip öyle veriyor. Ama İşler'de işte İşler'in 5 kodu var mesela. İşte %5 indirim yapıyor. Mesela ben İşler'e mail attığımda dedim ki hiçbir para karşılığında hani bir şey istemiyorum. Sadece ben hani çok fazla önceki yıllarda hani diğer YouTube'a video çeken kişilerin kodlarını kullandım. Bir tane de hani benim mesela 5. mezun diye bir kodum olsun. Anı olarak hani dursun istiyorum mesela. Hani bundan bir gelir elde etme şeyinde değilim. Bir de dedim ki hani eğer hediye kitap gönderirseniz Çekiliş, yani çekiliş bilmiyorum nasıl yapılıyor ama ya en kötü yorumlardan işte isimleri yazıp bir şeyden <laughs> kurayla yaparım, çekerim. Hani oradan bir hediye vermek ya da bilmiyorum gerçekten ihtiyacı olan birine bir kitap hediye etmek. Hani bunu isterim. Yani zaten hani elimde imkanım olsa kendim direkt alıp veririm. Ama dediğim gibi 5. mezun olduğum için hani kitap almak ya da ne bileyim dersle alakalı şeyler yapmak biraz batıyor evde. <laughs> Yani neyse. İşte dediğim gibi eğer kullanmak isterseniz Kant Akademi'yi, Kunduz'u, işleri diyorum ki bir yani az çok tanıştık zaten. Benim kodumla, benim indirim kodumla hani kullanın. Sadece tek ricam bu sizden. Dediğim gibi kimseyi zorlamıyorum. Kesin kullan, kullanmazsan başarısız olursun, kullanmazsan her şey çöp olur vesaire. Öyle bir şey demiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey için öyle bir şey diyemeyiz. Çünkü her derece yapan öğrenci farklı bir yöntem deniyor. Bazısı dershaneye gidiyor, bazısı özel ders alıyor. Bazıları Gri Koç'tan koçluk alıyor, bazıları Beko Sistem'den alıyor, bazıları Kant Akademi'den, bazıları Baykuş'tan, bazıları Koplot'tan. Hani kesin bir şey yok bunun. Hani hiçbir yere gitmeden başarılı olan da var. Sınava 9. sınıftan başlayıp başarılı olan da var. Son 3 ayda başarılı olan da var. Hani herkesin aslında altyapısı, konuyu anlaması, nasıl çalıştığı bunlarla ilgili. O yüzden kesinlikle işe yaramaz, yani şey diyemiyorum. Bilmiyorum. Sadece Kant Akademi'yi kullandım. Bir de Gri Koç'u, Beko Sistem'i kullandım. Mesela Beko Sistem'i söyledim size. Konuları belli bir zamana kadar bitirmeleri çok iyi. Mesela Türkçe, matematik, fen, sosyali karıştırıp belli bir sürede çözüyorduk. Hani farklı şeyler yaptık onda da ama çok fazla eski nesil sınav çözdüğümüzü fark ettim ve mesela AYT matematikten bir soru bankası diyordu. Yani yetmedi, bilmiyorum. En azından bana yetmedi. Onun dışında Gri Koç'a konusunda çok yorum yapamıyorum. Çünkü çok kısa kullandım onu. Bir ay falan kullandım. Sınava bir ay kala abone olmuştum. Zaten onlar her şeyi bitirmişler. Aralıkta konuları bitmiş. Sadece deneme çözüyorlardı. Konu tekrar yapıyorlardı. O yüzden ona çok yorum yapamıyorum. Ama dediğim gibi Kant Akademi'yi yarım dönem kullandım. Ondan da memnundum. Yani ilk dönem dershane çok şey yapınca konular çok sarktı diyelim. İkinci dönem hani o şekilde toparladım açıkçası. Bilmiyorum. Ayrıca Kant Akademi'nin ücretsiz görüşme hakları da var. Hani iki tane onu da kullanmıştım ben ilk başta hani abone olmadan önce. Öyle bir şey de tercih edebilirsiniz. Yapay zeka paketi de var. Yani sadece koç, hani ben derece öğrencisi olsa bile o da öğrenciydi. Ondan koçluk almak istemiyorum derseniz PDR uzmanları var. Hani bunun okulunu okumuş kişiler. Hem de yapay zekalı hani paketi var. Ben o paketle ilgili yani bir mail attım.
Hani bir aylık bir kullanım hakkı sunabilir misiniz bana? Ben hani merak ettim nasıl çalıştığını. Yani çünkü şöyle, şimdi ben Word dosyasına kaynaklarımı ve konuları yazdım. Oradan takip ediyorum ama çok karıştı. Eğer yapay zeka kısmında hani bunu düzenlemesi çok pratikse yani kendim de alabilirim. O yüzden yani koçluk olarak bir de yapay zeka senin hızına göre ayarlıyormuş. Hani böyle şey değil. Karşında bir hoca olarak değil. Yani yine kendin ayarlıyorsun gibi ama biraz daha bir sistemin içinde gibi. O yüzden bilmiyorum, mantıklı geldi. Bakacağım ona. Hani bir aylık bir ücretsiz kullanım sağlamasalar bile bir ay alıp hani denemek istiyorum. Yine fikrimi söylerim. Dediğim gibi eğer kullanmak istiyorsanız, zaten satın alacaksanız, indirim kodu kullanacaksanız hani ben benimkini tercih edin isterim. Bu kadar. Dediğim gibi eğer işlerden geri dönüş olursa kitap inşallah hediye vermek istiyorum. Umarım olur. Evet, yani dediğim gibi aslında motivasyon oluyor. Sizinle konuşuyoruz. Video çekiyorum. Ders çalışmam devam ediyor. Eğer bir işbirliğinden bir maddi gelirim olursa o da kitap almama yardımcı olur. Ailemle en azından aramda bu konudan bir kavga çıkmaz. O da benim için iyi bir şey. Yalan yok yani. Ama öncelikle yani en son cümle olarak şunu söyleyeyim. Dediğim gibi benim amacım sponsor toplamak, YouTuber olmak ya da influencer olmak değil. Benim amacım çok başarılı bir doktor olmak, çok iyi bir hekim olmak. Bunun için uğraşıyorum zaten.